Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Drift Legends oynayacağız. Yanımda Yusuf var. Merhaba da Yusuf. Lan
Gidiyor. Red.
lan dedim ki merhaba de. Neyin kafasını yaşıyorum? Videoyu geri başlattım. Aptal ya.
Yusuf adam.
Ee, <laughs> seninle beraber çekeceğim oğlum videoyu.
Yazık kafanıza. Tamam. Çek.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Vehicle Legends oynayacağız. Yanımda Yusuf var. Merhaba da Yusuf.
Yusuf adam merhaba. <laughs>
Arkadaşlar ben arkada telifsiz bir tane şarkı açacağım. Telifsiz ama merak etmeyin, telif yemem. Zaten izleyenler, beni çok izleyenler biliyordur. Takipçim var zaten. Bayağı bir. İzleyenler görür. Tok. Yo. Drift. Of, Google donma. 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 Donuyor lan hakikaten Google. Harbiden. Feci donuyor hatta. Donma.
Amini Tokyo Drift atacak bakın.
Biliyorum. İzleyiciler biliyor oğlum beni. Benim ne yapacağımı.
Oo, benim arabam nasıl basıldı lan böyle?
Ne bileyim amk.
Çıktı duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim, maganda derler, iplemez ritim. İbresi iki yüz yetmez benzin. Gençliğim önümde, yollar hep benim. Param bitti aga, bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru. Yetmeyecek para, borç verir misin? Soygundan sonra öderim borcu. Taktım belime, vitesim beşte. Son sürattayım, ölüme gidişte.
Eren bekle lan.
Ölmezsem eğer soyacağız banka. Akşama doğru saati de beşte.
Geliyor.
Taktım belime, vitesim beşte. Son sürattayım, ölüme gidişte.
Bekle lan.
Ölmezsem eğer soyacağız banka.
Girl, them skill
Akşama
Oo, arabam
arty.
doğru saati de beşte.
Thunderball.
uçuyor.
Some give it up, some give it up, some give it up to our girls.
Türkiye'den sonra uçuyor lan araba.
Five million and forty naughty shorty.
Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Sean da Paul say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm.
Nırı nırı na kafamıza sıkarız.
Arkadaşlar bundan sonra başka bir tane daha şarkı açacağım. İnşallah telifsizdir. Telif yersem de hakkımı helal edeyim.
Estağfurullah abi.
I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
Dur dur. Oğlum dur dur.
Çıktı duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim, maganda derler, iplemez ritim. İbresi iki yüz yetmez benzin. Gençliğim önümde, yollar hep benim. Param bitti aga bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru. Yetmeyecek para, borç verir misin? Soygundan sonra öderim borcu. Taktım belime vitesim beşte. Son sürattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer soyacağız banka. Akşama doğru saati de beşte. Taktım belime vitesim beşte. Son sürattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer soyacağız
Sen bekle
Girl, them
banka.
lan.
scarty.
Akşama doğru saati de beşte.
Thunderball, some give it up, some give it up, some give
Bak geliyorum bak.
Para kasıyorum geri zekalı.
it up to our girls. Five million and forty naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl.
Tamam işte oğlum. Ben de para kasmam gerek.
Thunderball say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm.
O yanına geliyor. İnsan bir durur lan orada.
I got the right temperature for shelter you from the storm.
Lan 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 lan.
<laughs>
Topla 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 lan topla, drifte girme topla. Allah belanı.
Topla. Aptal.
Hop driftle.
Sen oynama bu oyunu bir daha.
Aa.
<laughs>
Allah yaptım öldüm.
Mal.
Sensin ama.
Çok komik. Aptal. Sen harbi aptalsın.
Lan aptal.
Sen.
Ne?
Sen aptalsın.
Sen aptalsın.
<laughs> Sensin o. Et de gör gününü amına koyayım.
<laughs>
Ne çok komik. Mal.
Videoda görürsün bana ne oldu. Ondan sonra neden sinirlerimin bozulduğunu anlarsın.
Hmm. Çok sinirim bozuldu. Acaba Eren'i mi dövsem? Şaka.
Çok, çok komik.
Oğlum arada benim oyun çöküyor.
Mal, bilgisayarın kötüdür. Roblox'u bile kaldıramıyorsa ne bileyim amına koyayım.
Yok lan ondan değil. Oyun çok grafikli.
Benimki de grafikli amına. Düşük grafiklerde yap. Neyin kafasını yaşıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun lan?
Aa, hemen yapalım bakalım ne oluyor. Aa, bilgisayarım çöktü.
<laughs>
Oğlum manyak mısın? Zaten grafik bir de.
Surprise. Bu musun lan sen?
Of, çok güzel topladım be.
Ha?
Çok güzel topladım lan driftten. Oo, Eren'i gördüm. Hoş geldin Eren.
O arkamdaki sen misin?
Bak arkanda kim var? Ha?
Ana! Az önce önünden drift attım ha, fark ettin. Ne haber?
Ha?
Ne haber?
Oğlum ben uçtum bile. <laughs> Lan?
Ben az önce önünden öyle bir drift attım ki aklın şaşar yani.
Lan.
Videoyu izlersin.
Aa! Ödüm koptu.
Anlarım ha. Okuyayım.
Aa!
<laughs> Manyak. Kafayı mı yedin?
Hepsi buradan bin T L'lik araba aldık. Bakalım içinden. Aa!
Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı.
Hıyar çıktı.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.